Güneş usulca batıyor yine bu akşam. Azar azar bir şeyler gidiyor peşinden. İliklerim boşalıyor. Damarlarımdan kanlar çekiliyor. Yar gidiyor içimden. Mevsimsiz düşüyor yapraklar. Anılar peşine takılmış, yavaş yavaş siliniyor hatıralar. Aklım gün batımının son vuruşlarında ecelini bekliyor, yar gidiyor içimden. Beyoğlu'nda bir sokak şarkıcısı son şarkısını söylüyor. Gönlümün nağmesi susuyor bu akşam, yar gidiyor içimden. Saatler tek kişilik bir aşkın son alarmını veriyor. Şiirlerim toplanmış, bir yabancı gibi bana el sallıyor. Elimde bir kitap, bir aşkın kayıtları siliniyor yavaş yavaş, yar gidiyor içimden. Süzüle süzüle eriyor mumlar, titreyerek sönüyor ateş. Ne dilimde tükenen vedaların yakan ateşi, ne dudaklarımda kalan hüzün damlaları. İçimdeki fırtına diniyor bu akşam. Acılarım peşine takılmış, çöktükçe çöküyor. Yar gidiyor içimden. Bir bir şekilleniyor gözlerimde bir yalan alfabesi. Kulaklarım algılamaya başlıyor duyduklarımı. Bir pişmanlık türküsü çalınıyor uzaklarda. Ciğerim yanıyor. Ciğerim yanıyor bu akşam. Yar gidiyor içimden. Masamda tükendikçe tükeniyor kadehler, dumanlarının efkarında kaybolduğum sigaralar.
Bütün bunlar yetmezmiş gibi bir de yağmur yağıyor bu akşam. Beddualarını dilenirken dualarıyla içimi titretiyor. Bir değil, iki kere bir yalana peşkeş çektiğim bu aşkın acısı öldürüyor beni bu akşam. Ben ne yaptım, nasıl inandım, nasıl kandım çığlıkları bir dinamit gibi düşerken geceye, ömrümü sırtıma bir bıçak, aşkını yüreğime zehirli bir hançer yapan yar gidiyor içimden.